Mahkanlar Dernek Başkanıyım. Derneğimiz Eğitim ve Kültür Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Derneği olarak biliniyor. Biz Mahkanlıyız. Atmanikan evlatları denilir. Birçok bölgede şive değişikliğinde denilir. Fakat e, biz bu memleketin savunmasından birlik ve beraberliğine emeği geçen Karayılan da aşiretimizin bir ferti olarak biliniyor. Burada söylenebilecek daha çok şeyler var ama belki söylenmesi icap etmiyor. Kurban Bayramınızı kutlarım ve işten hayırlara vesile olmasını dilerim. İyi akşamlar diyerek son veriyorum. Peki, teşekkürler.
Mahmut Özay, Gaziantep Mahmatlı Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Misafirlerimize hoş geldiniz diyorum.
Ben Deniz Yakup Özbay, Gaziantep Karakoyunlar Derneği Başkanıyım. Tüm misafirlerimize hoş geldiniz ve saygılar sunarım.
Merhabalar, ben Şengül Bulut Arsever. Bursa'dan geldim. Balıkesir'in Sındırgı ilçesindenim. Karakeçili Yörüklerinden, Yörüklerindenim. Adana'ya gelin geldim. Avşar Yörüklerinden, kayınpederim de. İki taraflı yörüyüm ben de, buradaki karışık arkadaş gibi karışık oldum. Çok mutlu oldum buradaki akrabalarımla ve diğer illerden gelen akrabalarımla tanışmış olmaktan. Bunu ben çok istiyordum. Mestan abim de biliyor. Hasbelkader burada, buradayım. Allah beni buraya kadar yürüttü. Benim hiç buraya gelmek gibi bir niyetim yoktu. Çok memnun oldum. Ee, ve bu birlikteliğinizin e, çoğalarak e, artmasını, daha çok artmasını diliyorum. E, ben de elimden geldiği kadar sizlere her konuda destek olacağım. Teşekkür ediyorum. E, başarılarınızın devamını diliyorum. Bu çok güzel.
Mestan Erdem, Osmaniyeliyim. Osmaniye Yörükler Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, ve yine e, Mehmet Başkan'la birlikte e, Dünya Yörük Türkmen Birliği Federasyonu'nun e, kurucu genel başkan yardımcılarıyız. Hepinize e, hoş geldinizdir ve iyi akşamlar.
Ökkeş Kurt, Gaziantep. Bütün misafirlerimize hoş, gel hoş geldiniz demek istiyorum. Kurban Bayramımızı kutluyorum. Ve yaklaşan Cumhuriyet Bayramımızı da şimdiden kutluyorum. İyi günler.
Ben Şeyhi Öztürk, Şanlıurfa Türkmen Yörüklerinden hepsinin bayramını kutlarım.
Ben Caymaz Çavuşoğlu, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. Ee, Kerkük'ten geldim. Herkese iyi bayramlar. Sağ olun.